Elhamdülillahi Rabbil alemin. Lehun ni'metu ve lehul fadlu ve lehu's senâ'ul hasen. Salavatullahil berrir rahim. Vel melâiketil mukarrabin. Ala seyyidina Muhammedin eşrafil murselin ve habibi rabbil alemin. Allahümme erham mevtanel muslimine ya erhamer rahimin. Allahu Teala cümle geçmiş Müslüman akrabalarımıza gani gani rahmet eylesin. Makamlarını âli eylesin. Efendimizle birlikte Firdevs'te buluştursun. Mahşer alanında Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın sancağı altında buluşan kullarından eylesin. Yüce Allah bir ayet-i celilede şöyle bildirdi. Estaizu billah. İqtarabetis sa'atu ve enşakkal kamar. Yüce Allah bu ayet-i celilede ay ikiye bölündü. Dolayısıyla kıyamet yaklaştı diye bildirmektedir. Bu takriben bin dört yüz küsür sene önce nazil olmuş bir ayet. Allahu Subhanahu ve Teala bizlere kıyametin epeyce yaklaştığını bildirmektedir. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Ben diyor peygamberlikle müjdelendim, kıyametle aramızda bu kadarcık bir mesafe kaldı diyor. Yani kıyamete çok az kalmıştır, kıyamet yaklaşmıştır ve muhakkak ki Allah'ın vaat etmiş olduğu o ahiret günü gerçekleşecektir ve İsrafil aleyhisselam sura üfleyecek. Sura üfledikten sonra bütün insanlar, cinler, hayvanlar ve dahi melekler vefat edecekler. Çünkü Allahu Azze ve Celle ne, ne bildirdi? Estaizu billah. Kullu nefsin zâikatul mevt. Muhakkak ki her nefis ölümü tadacaktır. Ayeti gereğince muhakkak her bir insan ölümün tadına varacaktır.
Öyle bir acıdır ki bin kılıç darbesinden daha şiddetli ve daha çetindir. Öyle bir acıdır ki bir insanın bu dünyada çekebileceği en şiddetli acıdır. Ve bu acıyı salihler de yaşamıştır. Hele kafiri anladık. Allah'ın düşmanıdır. Allah'ın azabını tadacaktır. Ölümün sekeratında şiddetli acılara maruz kalıyor. Peki salihler neden? Hikmet nedir? Salihler böylesi acıları çekerler ki dereceleri yücelsin. Günahkar Müslümanlar, bakarsın bazı Müslümanlar ölmeden evvel bir hafta on gün komada kalır, hastanede kalır, acılar içinde kıvranır. Bu da ne içindir? Onun işlemiş olduğu günahlarına kefaret içindir. Allahu Azze ve Celle o kulunu vefat ettirmeden önce başına musibet indiriyor, başına bela indiriyor, acılara maruz bırakıyor derken o da sabrediyor ve ölünceye kadar günahlarından arınmış bir şekilde sürdürüyor. Öldüğü vakit günahlarından arınmış bir şekilde göçüyor. Ve artık insanlar vefat etmiş olacaklar. Sonrasında İsrafil aleyhisselam ikinci defa tekrardan sura üfleyecek ve toprak yemiş olduğu bedenleri iade edecek. Çünkü bazı bedenler vardır ki toprak onları yemez. Peygamberler, savaş şehitleri ve bazı ilmiyle amel eden salih kullar, evliyalar. Binlerce yıl geçse de toprak çürütmüyor onları. Efendimiz ne diyor aleyhissalatü vesselam? İnna Allaha harrama alel ardı en te'kule ecsadel enbiya. Allah yeryüzüne peygamberlerin bedenlerini yemeyi yasaklamıştır. Toprak yiyemez, çürütemez peygamberin bedenini. Aynı şekilde savaş şehitleri. Savaş şehidi Allah yolunda cihad ederken şehadet şerbetini içiyor ve şehit olur olmaz ruhu doğrudan cennete çıkarılıyor ve cennetteki kuşların kursağına giriyor. O kuşlar cennetteki nimetlerden faydalandıklarında, o nimetlerden yediklerinde kursakta bulunan o ruh fayda görüyor ve manevi bir bağ içerisinde bulunan o bedene de o nimetlerden erişmiş, ulaşmış oluyor.
Sonrasında İsrafil aleyhisselam işte ikinci defa sura üflediğinde toprak tekrardan yemiş olduğu bedenleri iade ediyor. Kemiğini, etini, derisini iade ediyor. Ve keza aynı şekilde ruhlar da bedenlere tekrardan iade edilmiş oluyor. Sonra kabir yarılıyor. İlk kabri yarılıp kabrinden çıkacak olan Efendimiz Muhammed aleyhissalatü vesselam'dır. Diğer sınıf insanlarsa, peygamberlerin dışındaki insanlar üç şekilde haşredilecekler. Kimileri karnı tok, yemiş, giyinmiş merkep üzerinde ağlar gibi mahşer alanına götürülecek. Kimileri yalın ayak, çırılçıplak bir şekilde mahşer alanına götürülecek. Onlar da fasıklar, büyük günahkarlar. Bu dünyadayken namaz kılmamış, orucunu tutmamış, içkiye düşmüş, zinaya düşmüş, kumara düşmüş, tövbe etmeden ölmüş. Tövbe etmeden ölmüş, dolayısıyla o fasıklar bu şekilde haşredilecekler. Diğer tarafta yüzünün üstünde süründürülerek mahşer alanına götürülecekler vardır. Onlar da kafirlerdir. Allah'a karşı gelmiş, Allah'a ve Resulüne iman etmemiş, Allah'a iman etmekten yüz çevirmiş insanlar. Ve bu kafirler sadece Yahudiler, sadece Hristiyanlar, sadece putperestler değil. Aynı şekilde başına musibet geldiğinde Allah'a itiraz ettiyse o da kafirdir. Ölüm esnasında Allah'a karşı gelip Allah'a küfreden, Allah'a itiraz eden imanını kaybetmiştir. İblis nasıl kafir oldu? İtiraz etti de kafir oldu. İsyan etti de kafir oldu. Demek ki bir kimse Allah'a isyan ederse aynı iblis gibi kafir olacaktır. Allah'a küfrederse imanını kaybedecektir. Ya da Allah'ı yaratılmışlarına has olan sıfatlarla vasfederse, oturmak, inmek, çıkmak, gülmek, ağlamak, zoruna gitmek, gücüne gitmek gibi durumları Allah'a nispet ederse, cisim olmayı Allah'a nispet ederse, Allah'ın bir yeri bir mekanı olduğuna inanırsa, Allah'a bir yön nispet ederse, bu kimse Allah'ı cisimleştirmiş olur. Ve dolayısıyla da imanını kaybetmiş olur. İmanını kaybeden imansız olarak ölür. İmansız olarak göçerse tabii ki o da haşredildiğinde yüzünün üstünde süründürülerek mahşer alanına götürülecek ve hiçbir hayru hasenatı olmadığından dolayı doğrudan cehenneme atılacaktır. O halde diriliş başlıyor. Tekrardan ruhlar iade ediliyor. Kabir yarılıyor. İnsanlar kabirlerinden çıkıyor. Ve başucunda iki tane melek görüyor. Saik ve şehid diye iki tane melek insanları mahşer alanına götürüyor. Mahşer alanı da neresidir? Orası da Şam diyarıdır. Şam diyarı Lübnan, Ürdün, Suriye, Filistin ve Türkiye'den bazı şehirler. İnsanlar oraya toplanacaklar. Sonra melekler bizi oradan taşıyacaklar, Sırat Köprüsü'nün yakınına bir yere nakledecekler. Yeryüzü değiştirilecek. Gerdirilmiş deri misali gümüşümsü bir beyaz halinde olacak. Sonra melekler bizleri oradan alacaklar ve değiştirilmiş olan yere koyacaklar. Fi yevmin kâne miqdaruhu hamsîne elfe sene. elli tane durak var. Her bir durak bin sene. Bin sene. Ama diğer tarafta salihler, evliyalar, şehitler, takvalılar, Allah'ın razı olduğu kullar arşın gölgesinde gölgelenecekler. İki namaz arası kadar kısa geçecek, kısa sürecek ve hesaplarını kolay bir şekilde verip cennetler alemine nail olacaklar. Ama diğer kesim insanlar mahşer alanında bir bakacağız ki güneş bir mil tepemizde olmuş. Güneş bize yaklaşmış. İnsanlar öyle bir terleyecekler ki terleri kendi etraflarında birikecek. Başkasının terine bulaşmayacak, karışmayacak. Kimileri dizlerine kadar, kimileri göbeklerine kadar, kimileri göğüslerine kadar, kimileri boğazlarına kadar, kimileri kendi teriyle boğulacak ama ölmeyecek. O acıyı tadacak ama ölmeyecek. Çünkü dünyada ölüm vardır, ahirette artık ölüm yoktur. Öyle acayip şeyler göreceğiz ki dünyadayken kibirlenen, böbürlenen, kendini diğer insanlardan üstün gören, üstün sayan, hakkı kabul etmeyen, nasihat kabul etmeyen o insanları karınca büyüklüğünde ama yine Ademoğlu şeklinde göreceğiz. İnsan yine başı, kolları, ayakları, bacakları, parmakları var ama zerre karıncası büyüklüğünde ayaklar altında ezilecekler. Ayaklar altında parçalanacaklar. O acıyı tadacaklar ama ölmeyecekler. Sonrasında bütün amellerimiz bizlere arz edilecek, sunulacak. Neler yaptık biz bu dünyada?
Ne yaptıysak büyüğünden küçüğüne kadar bir iğnenin dahi hesabını vereceğiz. Bir küçücük bir iğne ipliğinin dahi, bir yudum suyun dahi hesabını vereceğiz. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Sizlere sunulan o nimetin hesabını elbette ki vereceksiniz. Allah bizlere sayısını bilemeyeceğimiz kadar çokça nimetler bahşetti. Hem de Allah zorunda olmaksızın bunları lütfetti. Allah'a farz değil bizlere göz versin, el versin, ayak versin, sıhhat versin, mal versin. Hepsi Allah'tan birer lütuftur. Ama her birinin de hesabını vereceğiz. Her birinden de sorulacağız. Öyle bir gün gelecek ki bazı insanlar diyecekler ki bu nasıl bir defter ki ne büyük ne küçük hiçbir şey bırakmamış, her şeyi içinde barındırmış. Çünkü Rakib ve Atid denilen melekler her yaptıklarımızı, her söylediklerimizi yazıyorlar. Kaçarımız yok. Biz unutmuş olsak da, beş sene önce can yaktıysak, unutmuş olsak da ahirette karşımıza çıkacaktır. Birinin hakkını yediysek, birinin hakkına girdiysek, unutmuş bile olsak ahirette önümüze çıkacaktır. Ameller bizlere sunulacak. Eller dile gelecek. Ayağın konuşacak. Benimle falan harama uzandı. Benimle harama yürüdü. Azaların dile gelecek. Ve üzerinde günah işlemiş olduğun kara parçası da konuşacak, dile gelecek. Benimle filanca haramı işledi diyecek. Üzerimdeyken şöylesi günahlara düşmüştü diyecek. Aleyhimize şahitlik yapacak. Mizan kurulmuş olacak. Kimi insanlar defterlerini sağ elleriyle ön taraftan alacaklar. Mutluluklarına mutluluk kat- dahil olacak, katlanacak. Kimi insanlar defterlerini arka taraftan sol ellerine tutuşturulacak. Ya leyteha kânetil kâdiyeh. Keşke yok olup gitseydim. Keşke dünyadaki o ölümden sonra bitip gitseydim diyecek. Hatta öyle bir öyle bir duruma gelecek ki bazı insanlar, keşke hayvanlar gibi, orada çünkü hayvanlar da diriltilecek, hayvanlar birbirlerinden haklarını aldıktan sonra toprak olup gidecekler.
Bunu gören kafirler, keşke ben de hayvan olsaydım da haşredildikten sonra birbirimizden haklarımızı aldıktan sonra toprak olup gitseydim diyecek. Ama onun için daha henüz daha azabın çetinini görmüş değil. Yine kabirde azap çekti. Mahşer alanında güneşin hararetine maruz kaldı. Ama daha cehenneme atılmadı. Bir kefeye sevaplar, diğer kefeye günahlar konulacak. Sevapları günahlarından ağır basan insanlar azapsız olarak cennete girecek. Günahları sevaplarından ağır basanlar, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Onlar durumları vahim olacak. İki şekilde olacaklar. Bir kısmı azap çekecek bir müddet, sonrasından cehennemden çıkarılıp cennete konacak. Diğer kısmı da Allah affedecek, şefaatçilerin şefaatine nail olacak ve azapsız olarak onlar da cennete girecek. Ama bir kısım günahkar Müslümanlar muhakkak ki cehenneme bir müddet uğrayacaklardır. Bundan kaçış yoktur. Mizan kuruldu. Kim ilgileniyor? Cebrail ve Mikail aleyhisselam. İki tane kefe var, ortada direği var, üstünde de kasabası var. Çok büyük bir mizan terazi. Ameller tartılıyor. Günahlarıyla sevapları eşit olanlar ehlil a'raf olacaklar. Yine azap çekmeyecekler ama cennete ilk girenlerle de giremeyecekler. Cennet surlarında bekletilecek ve cennete girmeleri için kendilerine izin verileceği günü bekleyecekler. Sonrasında Sırat Köprüsü karşımıza çıkacak. Sırat Köprüsü tabii ki dahdun mezelleh, kaygandır, yokuşludur. İnsanın amelinin kuvvetine göre geçiş olacaktır. Kimi insanlar uçarak geçecek, ayağı sırata değmeyecek. Bunlar salihler, takvalılar. Kimi insanlar göz açıp kapayıncaya dek karşıda olacak. Kimi insanlar şimşek hızıyla geçecek. Kimi insanlar koşarak geçecek. Kimi insanlar yürüyerek geçecek. Kimileri sürünerek de olsa geçecek. Hatta kimileri sıratın üzerindeyken ayağa kayacak, düşecek. Sıratın kenarındaki o kelelibler, kancalar vücuduna batacak. Onu kaldırıp tekrardan sıratın üzerine atacak.
Az daha ilerleyecek, yine kayacak, yine kanca yakalayacak, sıratın üstüne atacak. Derken bu sefer karşıya geçmiş olacak. Kimileri de ilk adımdan itibaren doğrudan cehenneme atılacaklar. Bunlar da kafirlerdir. Allah'a ve Resulüne iman etmeyenlerdir. Peygamberleri iffetsizlikle suçlayanlar, peygamberlerden herhangi birine yalanı nispet edenler, peygamberlerden herhangi birini aşağılayanlar, kalbi dünyaya bağlıydı diyenler, onlar Allah'a ve Resulüne hakkıyla iman etmişlerden değillerdir. Ve dolayısıyla imanlarını kaybetmişlerdir. Aynı keza meleklerin dişi olduğuna, meleklerin zinaya düşebileceklerini iddia edenler, onlar da peygamberleri aşağılamış olduklarından dolayı iman dairesinin dışında kalmışlardır. O halde bize bu dünyada sunulan en yüce nimet imandır. İmanımızı korumayı bilmeliyiz. İmanımızı kurtarmak için çaba sarf etmeliyiz. Birçok insan akşama kadar çalışıyor, akşam oldu mu gidiyor yemeğini yiyor, doğrudan kahveye gidiyor. Ver kızı al papazı. Ondan sonra efendime söyleyeyim bara gidiyor, sahile gidiyor. Gelsin içkiler, gitsin bardaklar, kadehler. Ondan sonra kimileri de boş boş hayat sürdürüyor. Sanki hiç ölmeyecekmiş gibi bir yaşam sürüyor. Bu taziye alanları bizler için büyük bir ibretlik alanlardır. Bu fırsat bir daha bizlere verilmeyecektir. İmanını kurtarıp göçebilene ne mutlu. İmanlı bir şekilde ahirete göçebilenlere ne mutlu. Çünkü iki yer var ahirette. Cennet var, cehennem var. İmanlı bir şekilde, takvalı bir şekilde bu hayattan kurtulup göçebilenler azapsız bir şekilde cennetler alemine nail olacaklar, güzellik, güzelliklere erişip kavuşacaklar. Diğer tarafta ise kafirler acı ve ızdırap içerisinde olacaklar. Allahu Teala hepimizi ahirette kurtuluşa eren kullarından eylesin. Efendimiz aleyhissalatu vesselama komşu eylesin. Vefat etmiş yakınımıza da yakınınıza da gani gani rahmet eylesin. Taksiratlarını affı mağfiret eylesin. A'zamallahu ecrakum ve ahsana azaakum ve gafarallahu limeyyitikum ve efragas sabra ala kulubikum ila eşrafil murselin sallallahu aleyhi ve sellem ve ila sairi ihvanihi minen nebiyyin vel murselin ve ila cemi'i emvatinel muslimin ve hususan ila ruhihi lillahi teala el-Fatiha.